Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Profesör Doktor Mim Kemal Öktey arkadaşlar. Bugüne kadar araştırmadım, tanımadığım için kendimden utanıyorum. Eminim birçok kişi beyefendiyi tanımıyordur. Şu G Z T e, şeyinde kanalından merak ettim. Yani yarıya kadar gelebildim. Bunu takipçilerime tanıtmalıyım dedim. Ee, ne diyeyim yani? Mim Kemal Öktey araştırın arkadaşlar. Yani gurur duyulacak bir insan gibi geldi bana. Ben gurur duydum yani. Siz beğenirsiniz, beğenmezsiniz sizin bileceğiniz hiç. Şu hanımefendinin başarısını zaten anlatmaya gerek yok. İlginç değil mi? İzlediğim şeyler alt alta geldi. Gerçekten bu videoyu izlerken bana bunu sunuyor. Diyor ki bak bundan hoşlanan diyor e, Betül Mardin'inden de hoşlanır diyor. Onu da izler. Onu da izledim. E, çok daha öncelere yani aylar yıllar önce izlediğim Betül Hanım başarısı gerçekten örnek alınacak bir hanımefendi. Kendine güveni, ben yaparım demesi. Ama delikanlı adam Nurullah Genç'tir. Onu da yeterince tanımadığım için kendimden utanıyorum. Nurullah Genç böyle bir yürek kaç kişi de var bilmiyorum. Gurur duyuyoruz insanlarımızla gerçekten. Daha fazla inmiyorum aşağı. Ee, bu insanları umarım siz de araştırıp tanıma gereği duyarsınız. Yurt dışındaki bir sürü insanın hayatını biliyoruz. Futbolcunun hayatını biliyoruz. Sanatçının hayatını biliyoruz. Ama e, başarıda, bilimde, e, altın kalpli olmakta kendini geliştiren, e, bu ülkeye hizmet eden bu insanları tanımamamız ayıp yani. Bana ayıp. Kendimden utanıyorum. Ne diyeyim yani.